Kırmızılar içinde. Aman Allah'ım. Çok teşekkür ederim. Çok güzelsiniz.
Herkese merhaba. Ödül alan herkesi tebrik ediyorum. Yolda gelirken biraz düşündüm. Mesajlara baktım. 1,5 sene içinde ne güzel kalplere dokunmuşum öyle. Gerçekten bu mutluluk, bu his anlatılmaz. Sizlerin destekleriyle kendimi çok daha güçlü hissediyorum. Bu ödülü Kan Çiçekleri Dizi ekibine, seven izleyicilerimize, sevenlerimize ve annem için alıyorum. İyi akşamlar.
Başarılarınız daim olsun.
Fotoğraf alalım mı?
Fotoğraf.
Evet, çok güzel. Açıyoruz.
Teşekkürler.
Tebrik ediyoruz tekrardan.
Ve sırada efendim.
Evet.
Şimdi efendim, podyum da çok uzun olduğu için aslında protokol kuralları gereği sahnedeki kişi bilmeden diğer kişi anons edilmez. Hani bize okulda da konservatuvarda da bunu öğretirler. Ama maalesef bizim podyumumuz çok uzun.
Teşekkür ederim.
Hani çok beklemeden bazen anons edebiliyoruz. Sürçülisan edersek affola efendim. Efendim, yılın en iyi uluslararası erkek oyuncusu Sayın Oğuzhan.
Son dönemlerde.